Bayramın renklerini sizlere aktarıyoruz sabahın erken saatlerinden bu yana. Ama şimdi bir virgül koyacağız. Bayramdan sonra tatil bitecek, okullar başlayacak sevgili seyirciler. Yaz tatili de bitiyor çok yakın zamanda. Şimdi yeni sistemde artık uygulanmaya başlanacak 4+4+4 eğitim sistemi. Birçok tartışmalı konu var burada. Başlama yaşı, rapor, okullar hazır mı, öğretmenler hazır mı? Biz de biliyorsunuz eğitim meselesini uzunca bir süredir değerlendiriyorken eğitim reformu girişiminin de Sabancı Üniversitesi bünyesinde çalışan bir yapılanmadan bahsediyoruz. Uzmanlarına, onların raporlarına bir hayli başvuruyoruz. Bir hayli yakından takip ediyoruz. Yine Eğitim Reformu girişiminden politika analisti Aytuğ Şaşmaz bugün stüdyomuzda bizimle birlikte. İşte bu velilerin yanıt aradığı bu sorulara biz de yanıt aramaya çalışacağız. Ne olacak, ne bitecek diye. Hoş geldiniz Aytuğ Bey.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bayramınız kutlu olsun. İyi bir bayram geçirmenizi diliyorum.
Teşekkürler sizin de.
Çok çok teşekkürler.
Teşekkürler.
CNN Türk izleyicileri adına ben de teşekkür edeyim size bu güzel dileğinizden ötürü.
Tüm Türkiye'nin de kutlu olsun.
Ama biraz keyifsiz meseleleri konuşacağız. Çünkü hala net sorular yok kafamızda. Şöyle bir genel değerlendirmeyle başlayalım önce. 4+4+4'ü hani bir hayli konuştuk da okullar açılacak.
Hı hı.
Şunun şurasında hani birkaç gün kaldı demek lazım artık.
Evet, 17 Eylül'de açılacak okullar.
Çok fazla bir zaman değil. Ya 17 Eylül'e okulu, sınıfı falanı filan her şeyi bir tarafa bırakarak, başlama yaşını bir yana bırakarak, müfredat, genel eğitim yapısı olarak hazır mıyız? Ne durumdayız? Ne kadar adım atıldı?
Türkiye'de eğitim sistemi işleyen bir sistem. Tabii ki 17 Eylül'de de okullarımız açılacak.
Bunu ben kervan yolda düzülür atasözü olarak algıladım ama işleyen bir sistem diye başlayınca direkt.
Şimdi Türkiye eğitim sistemi işleyen bir sistemdir. Yani tabii ki işleyecektir de. Ama sistemde çok önemli değişiklikler yapıldı. Şimdi eğitim sistemi çok katmanlı, çok bileşenli bir sistem. İşte öğretmenler, öğrenciler, öğrenme ortamları, içerik hepsinin aynı amaca hizmet ediyor olması lazım. Bu şekilde kurgulanıyor olması lazım. Sistemin belirli noktalarında çok ciddi değişiklikler yapıldı. Zaten herhalde herkesin kaygısı da bu değişikliklerin birbirini besleyecek şekilde kurgulanıp kurgulanmadığı. 4+4+4'e hani genel olarak bir girelim derseniz asıl olarak iki şey yapılmış oldu. Bir tanesi ilköğretim, 8 yıllık ilköğretim ikiye bölündü. İlkokullar ve ortaokullar olarak. Bir de ortaokullara biliyorsunuz İmam Hatip ortaokulları eklendi. Bir de ortaöğretim yani lise kademesindeki eğitim zorunlu hale getirildi. Şimdi ana olarak böyle. Ama sonra yapılan değişikliklerle hem kanun düzeyinde hem de daha sonra Milli Eğitim Bakanlığı'nın kararları düzeyinde yapılan değişikliklerle okula başlama yaşında bir değişiklik var. Tam olarak nasıl olduğu hala kesinlik kazanmayan bir değişiklik var. Bir de öğretim programları değişiyor. Yani hem birinci sınıflarda hem de beşinci sınıflarda öğretim programları değişti ve tartışmalı seçmeli dersler gündeme geldi. Asıl olarak yapılan değişiklikler bunlar ama bunlar çok ciddi değişiklikler. Yani eğitim sistemi için çok ciddi bir reform bu. İyi yönde mi kötü yönde mi olduğu tartışılır. Sonuçlarını görmeye başlayacağız yavaş yavaş.
Şimdi şu başlama yaşı ile ilgili meseleyi biraz konuşalım çünkü en önemli problemlerden bir tanesi olacak gibi görünüyor.
Evet.
Üç kategoriden bahsetmek gerek yanılmıyorsam. Birincisi zaten herhangi bir problem olarak algılanmayan 72 yaş üzeri, yani 6 yaşın üzerindeki çocuklar.
Evet.
Bir kategori 66 ay ile 72 ay arası, 5,5-6 arası, bir diğeri de 60 ile 66 ay, yani 5 ile 5,5 arası.
66 ile 72'ye 5,5-6 yaş arası. 5 artı 6 ay arası. Evet.
Şimdi nedir, ne öngörüyor, nasıl bir şey var bunlarla ilgili düzenleme var?
Şimdi 4+4+4 olmasaydı, bu değişiklik yapılmasaydı, yönetmelik düzeyinde gerçekleştirildi bu değişiklik. Değişiklik yapılmasaydı bizim 2006 doğumlu çocuklarımız Eylül 2012'de okula başlayacaklardı. 2006 doğumlu bütün çocuklar, yani Ocak 2006'dan Aralık 2006'ya kadar olan bütün çocuklar başlayacaklardı. Şimdi 66 aylıklar okula başlayacak dendiği için Ocak, Şubat, Mart 2007'lerin de otomatik kaydı yapıldı. Ve bu çocukların okula başlamaması için, yani ilkokula birinci sınıfa başlamaması için bütün o 66 ila 80 ay, yani Ocak 2006'dan Mart 2007'ye kadar doğum tarihine sahip olan çocukların rapor alması gerekiyor. Ve bu raporu hem devlet hastanelerinden hem de uzman çocuk doktorlarından almaları gerekiyor. Bu kolay bir süreç değil. Birçok veli bununla uğraşmak istemeyecektir. Uğraşacak veliler için de önemli zorluklar olduğu kulağımıza geliyor zaten. Bir de dediğiniz gibi 60-66 ay arası var. Onlar da Nisan 2007'den Eylül 2007'ye kadar doğumlu olanlar. Şimdi mevzuata göre onların bu yıl okula başlaması gerekmiyor. Yalnızca veliler isterse okula başlayacak aslında onlar ama bakanlık onların otomatik kaydını, otomatik aday kaydını yaptı. Herhalde bir kolaylık olsun diye yaptılar. Çünkü artık nüfus sistemiyle eğitim sistemi eşgüdümlü olarak çalışabiliyor. Onların kaydının yapılması çok büyük sorunlar yaratabilir. Yaratacak demiyorum.
Yaratabilir.
Yaratabilir. Çünkü şöyle bakın, geçen yıl birinci sınıflara İstanbul'da İl Milli Eğitim Müdürü açıkladı. Sayın Muammer Yıldız açıkladı. 220 bin kişi kaydolmuş. Bu yıl 373 bin kişi. Bu inanılmaz bir rakam. Zaten sistemde birçok şeyi değiştiriyorsunuz. Okulları bölüyorsunuz. Bir kısmını ilkokul yapıyorsunuz, bir kısmını ortaokul yapıyorsunuz. O zaten belli bir karışıklık yaratıyor. Bir de inanılmaz bir kapasite artışı gerektiriyor. O yüzden de sanıyorum ki 60-66 ay arasının velilerinin büyük bir kısmından da o kayıtların geri almasını bekliyor eğitim dünyasının karar vericileri de.
Herhalde.
Yani eğer öyle yani olmazsa eğer hakikaten önemli sorunlarla karşılaşılabilir. Özellikle de büyük, yani yüksek nüfuslu illerde, İstanbul'da, Şanlıurfa'da, Diyarbakır'da, çünkü oralarda zaten derslik başına düşen öğrenci sayıları çok yoğun ilköğretimde. 44-45'ler olduğu olabiliyor Şanlıurfa'da. Yani ben kendi gözümle gördüm, okullar var. Hakikaten yani 50-60 kişilik okullar var. Bu böyle sistemin tamamında bir sorun değil artık. Önemli ilerlemeler kaydedildi ama hala böyle okullar var. Şimdi orada bir de %75 daha fazla öğrenci alırsanız bu yıl okullara çok büyük bir yük yaratır sisteme. Özellikle 60-66 ay arasındaki velilerin eğer çocuklarının okula başlama kapasitelerinin gelişmediğini düşünüyorlarsa Kayıtlarını almalarını ve o çocukların okul öncesi eğitime yönlendirmelerini tavsiye edebiliriz diye düşünüyorum.
Başka ne problemler öngörüyorsunuz? Yani bu özellikle 60-66 ay arası.
Şimdi
Yani çocuklar hazır mı? Okullar fiziken hazır mı? Öğretmenler hazır mı bu çocukları eğitmeye? Çünkü özel ihtiyaçları olabilecek çocuklardan bahsediyoruz.
evet, tabii ki.
Dürtü kontrolü problemi var yani. Hani söz dinler mi bu çocuk? Daha şey mi?
Yani söz dinlemeyebilir.
Anlar mı okuduğunu? Kasları kalem tutmaya, çizgi çizmeye uygun mu değil mi gibi bir sürü soru geliyor benim aklıma.
Çok önemli sorular ve bunlar hakikaten çok önemli sorular. Çünkü bakın birinci sınıfta çocuk okula bir aidiyet geliştirebilirse, okula nasıl başlarsa sonra eğitim hayatı zaten öyle ilerliyor.
No, tabii tabii.
Bu konuda yapılmış, yani okul öncesi eğitimin bu kadar önemli olmasının sebebi de bu. Çocuk okula ne kadar hazır başlarsa, eğitim hayatına ne kadar ısınmış bir şekilde başlarsa o kadar başarılı oluyor. Eğitim hayatı boyunca o kadar öğrenme çıktıları artıyor.
Hı hı.
Şimdi demin en başta da söylediğim gibi eğitim sistemi böyle birçok öğesi birbirini beslemesi gereken bir sistem. Müfredat o çocuğa göre hazırlanacak. Öğretmen o müfredatı en iyi şekilde uygulayabilecek, çocuğun öğrenmesine rehberlik edebilecek şekilde olacak. Öğrenme ortamları o müfredatın gerektirdiği şekilde olacak. Mesela şimdi bizde öğrenci merkezli bir eğitim sistemi var. Ama hala bütün çocuklar öğretmene bakarak öğreniyorlar. Yani sınıf sistemi, sınıfın oturma düzeni mesela.
Ha, oturduğun sınıf bile önemli. Ha.
Bütün bunların birbirini destekler, besler şekilde kurgulanması lazım. O yüzden eğitim sistemlerini reform etmek aslında çok zor. Bütün dünyada o yüzden bu kadar çok tartışılıyor, bu kadar yoğun bir şekilde tartışılıyor şu anda. O yüzden de hani bu tür değişikliklerin üzerinde daha fazla düşünülerek, daha fazla planlanarak, belki pilot çalışmaları yapılarak gerçekleştirilmesi gerekir. Yani öğretmenlerin şimdi 60 ayda 60 ayların kaydı yapıldı. Birçok veli de sildirmeyecek bu kaydı.
Hı hı.
O çocuklar başlayacak. Bir de o okulda, o sınıfta aynı anda 80 aylık çocuk olacak. Yani 20 aylık, 2 yaş büyük, neredeyse 2 yaş büyük yani.
2 yaş büyük neredeyse.
20 aylık bir farktan bahsediyoruz. Şimdi 6 yaşındaki çocuk için, ortalama 6 yaşındaki çocuk için 20 ay o kadar büyük bir fark ki. Bir tanesi daha kalem tutamıyor olacak. Bir tanesi çıkarmayı, toplamayı ailesi sayesinde sular seller gibi yapıyor olacak. Şimdi o öğretmenin buna rehberlik etmesi, o sınıfa rehberlik etmesi oldukça zor olacak. Öğretmenlerin buna çok iyi bir şekilde hazırlanması gerekiyor.
Bir şey soracağım. Muammer Yıldız'la konuştuğumuzda İl Milli Eğitim Müdürü ya tabii ki biz sınıfları belli bir seviyeye göre yapacağız, düzenleyeceğiz diyor. Yani mümkün olduğunca 60 aylık çocukla 72, 70, 80 aylık çocuk aynı sınıfta olmayacak diyor. Ama yani ister istemez olacak herhalde değil mi kimi yerlerde?
Yani o kararlar sanıyorum şu anda merkez tarafından verilmiş kararlar yok. Yani Eğitim Reformu Girişimi Bakanlığı yakından takip ediyor, genelgelerini yakından takip ediyor.
Hı.
Merkezden verilmiş bu şekilde kararlar yok.
Hı.
İl ilçe yönetimlerine bırakılmış Demek oluyor bu. Evet, yani il ilçe yönetimleri böyle kararlar verebilirler ve eğer böyle yaparlarsa daha iyi olabilir. Ama şimdi şu ana kadar hep 69 aydan itibaren çocuğu okutmaya başlayan ilkokul öğretmeni 60 aylık çocuğu okutabilecek durumda mı acaba?
Hı hı.
O tür bir hazırlığı var mı?
Evet.
Hani bölseniz bile sınıfları, o tür bir hazırlığı var mı? Mesela birinci sınıfların öğretim programı değiştirildi, ders çizelgesi değiştirildi. Oyun ve fiziksel etkinlikler 2 saatten, yani beden eğitimi, eski beden eğitimi, 2 saatlik beden eğitimi, oyun ve fiziksel etkinlikler diye 5 saate çıkarıldı. Ya 5 saatlik, haftada 5 saatlik oyun uygulayabilecek mi öğretmenlerimiz?
Evet.
O kadar oyun var mı ellerinde?
<laughs> İşte evet, bu sorular da güzel sorular oldu tam bitiriyorken.
Evet, yani
Aytuğ Şaşmaz, çok teşekkürler.
ben çok teşekkür ederim.
Bitmedi, devam edeceğiz. Daha 17'sine çok vakit var. Çok konuşacağız, çok tartışacağız.
Evet.
Teşekkürler yayınımıza katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi bayramlar tekrar.
Çok çok teşekkürler. Bir kısa ara verelim sevgili seyirciler. Aranın ardından devam edeceğiz gündemdeki önemli konuları sizlere aktarmaya.